İyi günler arkadaşlar. Trendyol'un açıkladığı bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım tekrar. Şimdi trendyol 29.03'te bir bildirim yayınladı. Bana da geldi bu bildirim mağazamın bildirimler bölümünde. Burada aynen okuyayım size. Sizlerin talepleri doğrultusunda 30 TL ve üzeri siparişlerde müşteriler için kargo bedava, yani 30 TL kargo baremi uygulaması 1 Nisan itibariyle 50 TL'ye çıkacak ve bir ay boyunca tüm sipariş gönderilerinizde geçerli olacak. Düşük fiyatlı ürünlerinizde daha düşük kargo bedeli ödemeniz için 3 ayrı barem uygulamasına başlıyoruz demiş. Şimdi bu baremleri vermiş. Bunlar sizin kendi anlaşmalı kargo anlaşmalarınızda geçerli değil. Sadece Trendyol'un kampanya koduyla gönderdiğiniz siparişler için geçerlidir. 0 ile 19.99 arası 2.99 kargo destek kesintisi yaparım diyor. 20 TL ile 29.99 TL arası 4.48, 30 TL ile 49.99 arası ise 8 lira 26 kuruş kesinti yaparım diyor. 50 TL ve üzeri siparişlerde ücretsiz kargo olarak gönderilecek. Buradaki işte Trendyol'un kendi desi fiyatları geçerli olacak. Eğer kendi anlaşmanız üzerinden kargo kullanan satıcılarımız için sipariş gönderileri başına KDV dahil fiyatlar demiş. Yani kendi anlaşmanızdan göndereceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu yukarıdaki fiyat Trendyol'un kendi anlaşması, yani kampanya koduyla gönderdiğiniz anlaşmalı kargo şirketleriyle gönderdiğiniz siparişler için geçerliydi. Bir de hani sizin kendi şahsi anlaşmanız vardır, kargo anlaşmanız vardır. Ondan gönderecekseniz de 50 TL altında yine sizden 4.48 kesecek. Kendi anlaşmanızdan gönderirseniz, yani şu kademeli olay yok kendi anlaşmanızla gönderdiğiniz zaman. Sadece 50 TL'nin altı ise 4.48 kesecek. 50 TL'nin üzerinde ise zaten ücretsiz kargo göndereceksiniz. Artık kendi anlaşmanız neyse, kaç paraya anlaşmışsanız o fiyattan göndereceksiniz. Bu uygulama 1 ve 30 Nisan arası tarihler arasında aldığınız siparişlerde geçerli olacak. Daha öncesiyle ilgili, yani 1 Nisan'dan önceki satışlar geçerli olmayacak. Sadece 1 Nisan'dan ve 30 Nisan arasındaki siparişlerde geçerli olacak. Satışlarınıza olumlu etkisi olması için güçlü stok vesaire vesaire bir şeyler yazmış. Artına not demiş. 30 Nisan sonrası siparişlerinizdeki uygulamalar için sizi tekrar bilgilendireceğiz demiş. Yani burada şunu demek istiyor Trendyol. Diyor ki ben diyor bunu Bir aylık şöyle bir barem oluşturdum diyor. Kademeli yaptım diyor. Hani eskiden 4.48 4 yani 4.5 lira diyelim. 4.5 lira kesiyordu ya 30 TL altına. Şimdi şöyle bir barem oluşmuş. Kademelere bölmüş ve rakamı da 50 liraya çıkartmış. Yani artık 50 TL'nin altı kargo alıcıya ait ama sizden de şu rakamlardan hangi birine tekabül ediyorsa o tutarda kesinti yapıyor. 50 TL'nin üzerinde ücretsiz kargo olarak göndermek zorundasınız diyor. Bunu bir deneme yapıyor. Bir aylık bir deneme yapıyor trendyol. Sizden gelecek tepkilere göre yeniden bir çalışma yapacak. Şu baremlerde düzeltme yapacak. Ya aynen bunu devam ettirecek ya da tekrar eskiye geri dönüş yapacak. 30 TL altı alıcı ödemeli kargoya geri dönüş yapacak. Ben bunu bilgilendirmek için size böyle bir video yaptım. Bu arada şu yeni Trendyol'un şu yeni sistemine göre de Excel tabloyu güncelledim. Şimdi hemen onun üzerinden bir örnek yapalım. Hemen göstereyim size. Şurada alt kısımda arkadaşlar menüleri açtım. Burada da görüyorsunuz zaten 30 TL ve 49 TL arası, 20 TL 29 TL arası, 19 TL'nin altı ise bu, 50 TL'nin üzeri ise de şuradaki kargo ücretimiz buraya yansıyacak. Otomatik yapıyor Excel tablomuz biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ürünümüzün alış fiyatı 4 dedik, KDV 18 dedik, komisyon 17 dedik, masraf yok diyelim. Satış fiyatımız 19.99 olduğu için hemen burada 2.99'u buraya koydu arkadaşlar, görüyorsunuz. Ürünümüzün net karını da 6.11 lira olarak verdi. Şimdi hemen fiyatı değiştirelim. Diyelim ki bu ürünün fiyatını biz 20 liraya satacağız. 20 liraya sattığımız için 20-29 arası baremi uygulayacak bize. Hemen ona bakalım arkadaşlar. Bastık. Hemen 4.48 hesaba yansıdı. 19.6 silindi. Bakın karımız düştü. 4 liraya aldığımız ürünü 20 liraya satarsak karımız düşüyor. Bu arada hemen bir üst kademeye çıkalım. Nedir o üst kademe? 30 TL. Diyelim ki bunu 30 TL'ye satacağız arkadaşlar. Bakın ürünü 30 TL'ye sattığımız zaman bizden 8.26 kesinti yaptı. Ve kar 30 TL'ye satmamıza rağmen 7 liraya çıkabildi en fazla. <clears throat> Şimdi mesela yani burada bu baremlere göre iyi hesapla yapmamız gerekiyor. Yani mesela ürünü atıyorum size. Kendi ürünümden bir tane örnek vereyim. 6,5 TL'ye aldığım ürünün onda KDV %8, komisyonumuz %21, masraf yok diyelim. Şimdi ben bu ürünü 30 liraya satarsam 6 lira kazanıyorum arkadaşlar. 30 TL'ye satarsam. 29.99'a satarsam 9.84 kazanıyorum. Aradaki fark görüyor musunuz? Bak bir kuruş oynuyor burada. Çok dikkat edin fiyat hesaplarken. 30 TL yazarsam 6 TL çünkü 8.26 kesecek. 29.99 yazarsam 4.48 keseceği için kar 9.84'e çıktı. Buralardan bahsetmeyeceğim. Buraları daha önceki videomda açıklamıştım. Excel tablonun nasıl çalıştığını. Ama bu güncellenmiş sadece Trendyol'un Excel'i tablosu. Alttaki linkten, videonun altındaki linkten indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mesela bir çalışma, bir değişiklik daha yapalım. Tam böyle mesela kesişme olayları yapalım. Mesela diyelim ki 50 TL. Bakın 50 TL dediğim zaman hemen şuradaki girdiğimiz kargo ücretimizi buraya yansıttı. Öbürlerine 0 verdi. Ve 6.5'a aldığımız ürünü 50 liraya satarsak arkadaşlar 16 TL para kazanırız. Yani burada hesapları çok iyi yapmamız gerekiyor. Bu barem faydalı olacağı gibi bize zarar da getirebilir. Çünkü çok iyi mesela 49.90'a satsak bunu, 49.99'a satsak bakın 19 lira kazanıyoruz arkadaşlar. Yani kargoyu biz karşılarsak 19.62 kazanırken 50 TL'ye sattığımızda, ücretsiz kargo gönderdiğimizde 16 lira kazanıyoruz. Yani bakın bir kuruşla, bakın bir kuruşla kaç lira kardan 3 lira üzerinde karda bir değişiklik oluyor. Bu geçişlere çok dikkat edelim. Bir kuruş demeyelim. Bir kuruştan olayın rengi değişiyor. Yani bakın 49.99'a alt sattığım üründen 19.62 kazanırken bir kuruş arttırsam bunun fiyatını 16.11'e düşer. Hatta 55'e satsam anca 49.99'luk fiyattan ettiğim kâra dönüşür. Burada hesaplamaları çok iyi yapalım arkadaşlar. Yani burada şu baremlere göre siz karşılaştırmanızı yapın. Ürünü kaça satacağınızı. Mesela bu ürünü diyelim ki 19.99'a satarsak 19.99'un 2.99'luk kesintisi hemen oraya verecek. 2.99 kesinti yapacak. Bakın 4.5 4.55 kazanıyoruz. Yani çok enteresan bir sistem oldu. Yani bu aslında herhalde şunun için yaptılar bunu. 6.5'a aldığım ürünü 19.99'a satarım. Az kar ederim, çok satarım. Yani bu baremleri belirlemelerin muhtemelen kademe koymalarının sebebi o. 29.90'a satsam 9 lira kazanırım. 9.84 kazanırım. Arkadaşlar bakın 50 TL'ye satsam 16 lira kazanırım. 49 TL'ye satsam, 99'a satsam 19 lira kazanırım. Bakın burada en fazla 19 lirayla 49.99'a satmak oldu ama tabii ürünün fiyatı yükseldi, satamazsınız arkadaşlar. Yani burada yine en mantıklı fiyatımız ara fiyatımız. Yani 20 ile 29.99 arası vereceğimiz bir fiyat. Yani buna 29.99 verdiğimiz zaman arkadaşlar 9.84 %32 bir karla bu malı satabiliriz ve fiyat da makul olur. Çünkü 50 lira ürün ederinin üzerinde bir fiyata çıkıyor. Satışı da zorlaşacaktır. Ama çok satarım diyorsanız 19.99 yapın arkadaşlar. Pardon, yanlış yere yazdım. Daha tabloyu korumaya almadan oralara giriyorum. 19.99 yazdım. Evet, 4,5 %22 karla satabilirsiniz. Ama çok sattığınız ürünlerde böyle taktikler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bilgilendirmek için bu videoyu hazırladım. Kanalıma abone olursanız anlık tüm pazar yerlerindeki gelişmelerden sizleri anlık olarak haberdar edeceğim, bilgilendireceğim. Hata yapmanızın da, yanlış fiyatlar girmenizin de bu şekilde önüne geçeceksiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Orada bir zil sesi var. Onu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi satışlar diliyorum.